Brostav oynuyoruz. Cevdet. Tamam. Öldü. Arkadaşlar kanalımıza abone olarsanız çok sevinirim. Yoksa çok üzülüyorum. Lütfen abone olun. Daha bilgili şeyler gelsin. Lütfen Sprite. Tamam mı bu Eceha topu? Aa, öldü.
Benziyor bence.
Öldürdü abimiz. Lan Cevdet. Şut. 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 Aa, 4 oldu. Evet. 2, 1, 0. Tamam. Cevdet bu oyunu kazanamayacak. Yorumlarda yazın. Cevdet mi kazanacak? Yoksa kötü adamlar mı? Bence Cevdet kazanamayacak. Cevdet kaybederse.